Herkese merhaba. Bugünkü videoda size Merkür Retrosu'nun, hatta Mars Retrosu ile birleşmiş bir Merkür Retrosu'nun bir insanın hayatına ne gibi yıkıcı etkiler yaratabileceğine yönelik kendi hayatımdan bir örnek vermek istiyorum. Dün bilgisayarım bozuldu. Bu beklediğim bir şeydi zaten. Bir yay burcu olarak Merkür'ün yay burcundaki yolculuğunda, ki bu sene haritamın lordu da Merkür. Yani 48. yaşımın lordu Merkür ki bir hafta kaldı. Ondan sonra doğum günüm değişecekti. Venüs olacaktı ama gitmeden önce son bir Merkürlüğünü yaptı. Yani bu kadar kuvvetli bir Merkür etkisi varken o yıl haritanızda onun retro hareketleri üzerinizde önemli etki yapar. Özellikle Yay burcuna girdiği zaman, ki ben Yay burcuyum, böyle bir etki bekliyordum. Yani şu zamana kadar hiçbir şey olmaması beni şok etmişti. Hatta astroloji olan açıkçası inancımı da her ne kadar çok kuvvetli olsa da biraz sarsar gibi olmuştu valla. Bir de bu yetmiyormuş gibi, şimdi çok da böyle detaylarla kafanızı yormak istemiyorum ama astrolojiyle ilgilenenlerin ilgisini çekebilir. Benim natal Satürn'üm Aslan 2 derecede retro. Şu anda da tabii şimdi bilgisayarımı kaybettiğim için, bozulduğu için tam net göremiyorum ama Mars'ta Aslan Burcu'nun ilk derecelerinde, yani 12. evimde natal Satürn, retro Satürn'le, zararlı Aslan Burcu'ndaki Satürn'ümle kavuşan bir transit Mars var. Aynı zamanda da haritamın lordu olan Merkür 4. evimde Yay'da, yani Güneşimin olduğu evde retro yapıyor ve tam retro yaptığı derecelerde de 11 derecede Neptün'üm var. Yani iyice işi artık işin içinden çıkılmaz karmaşık bir hale getiren durum. Ne oldu? Dün bilgisayarım bir anda bozuldu. Bir anda değil tabii, bozulmasını bekliyordum ama bu kadar kötü bir şekilde bozulmasını bekliyordum. O kadar büyük etki yaptı ki üzerimde. Birincisi randevularım vardı. O randevuların hepsini ertelemek zorunda kaldım. Yeni randevular alıyordum. Onlar belirsiz olduğu için belli bir gün veremedim. 3 kuruş param vardı kenara attığım. Bütün hepsi bilgisayara gitti. Ve bilgisayarın hard diski değişmesi gerektiğini söyledi. Bilgisayarcı çok ufak bir ihtimal kurtarabileceğini söylüyor ama hiç zannetmiyorum. Dolayısıyla içindeki Solar Fire programı da gitti. Yani yeni yapacağım haritalarda bambaşka şeyler uygulamam lazım transitleri incelemek için. Yani tamamen beni mahveden bir durum oldu. Yani bundan daha kötü bir şey olamazdı herhalde. Geçen sene de yine aynı dönemlerde yine Yay burcunda Merkür geri giderken o zaman da Mars'la kavuşmuştu sanırım. O zaman da annem kolunu kırmıştı. Bir sürü sorun olmuştu.
Yani böyle bir çaresiz bir döneme girdim. Belirsiz. Hiçbir şey yapamıyorum. Ne harita çalışabiliyorum, ne rapor hazırlayabiliyorum, ne yeni randevu alabiliyorum. Yine Merkür geri hareketinde durmak üzere bu sefer. Yani pazartesiden itibaren ileri gitmeye başlayacak. Yine etkisini çok kuvvetli gösterdiği zamanlardan biri ve ben çok kuvvetli bir etki aldım. Yani bu gerçekten öyle basit bir şey değil. Bilgisayarımda biliyorsunuzdur, yani hepinizin başına gelmiştir. Olan her şey gitti. Hadi her şeyi boş verelim ama astrolojiyle ilgili olan şeyler, bütün haritalar mesela, eskiden baktığım haritalar, Solar Fire'da gittiği için onlar da gitti. Yani maddi olarak çöküntüye uğradım. Ay sonunda zaten kira artışı falan olacak. Onu ne yapacağım onu da bilmiyorum. Yani bunu <laughs> siz sadece sizle paylaşmak için söylüyorum. Ya da astrolojinin ne kadar çalıştığını göstermek için, olumsuz da olsa. Böyle bir durum yaşadım ve bunu sizlerle paylaşmak istedim. Bir de yapacak bir şeyim de olmadığı için hazır bu haftaki birkaç transitten de bahsedeyim dedim. Şu anda Venüs Kova burcuna girdi biliyorsunuz. Plüto ile kavuştu. Ondan ayrılıyor. Yani Venüs'ün Plüto ile kavuşması da aslında geçtiğimiz günlerde hafta sonu falan böyle bir ilişkilerde sıkıntılı durumlar yaşamış olabileceğinizi gösteren bir durum olabilir. Şimdi de Mars'la karşıtlık yapıyor. Mars biliyorsunuz Aslan Burcu'nun ilk derecesinde geri gidiyor. Venüs de Kova burcunun ilk derecesinde. Bilgisayar olmadığı için tam bakamıyorum ama sanırım bugün Salı günü, Perşembe günü tam karşıtlık yapacaklardı ama etkisini almaya başlarsınız. Ondan biraz bahsedeyim zamanım varken. Yani Mars'la Venüs'ün karşı karşıya gelmesi iki zıt, zaten zıt açı, bir de iki zıt enerjinin karşı karşıya gelmesi. Venüs nedir? Venüs her zaman uyum ister, denge ister, huzur ister, sevgi ister, aşk ister, işte diplomasi ister, yani hayatın güzel tarafları. Mars'sa tam tersi, bölmek ister, kavga etmek ister, kesmek ister, rekabet etmek ister. Biri bireyseldir, birisi biraz daha beraber yapalım kafasında. Yani erkekle kadının karşı karşıya gelmesi gibi bir durum. Böyle olduğu zaman da, yani iki gezegen karşı karşıya geldiği zaman da birbirlerine kendi dediklerini yaptırmaya çalışırlar. Yani bir tanesi kendi özelliklerine göre dediklerini yaptırmaya çalışır. Venüs gel ortayı bulalım, huzurlu olalım, işte ilişki içinde olalım, sevgi içinde olalım derken Mars'ta hayır, kavga edelim, rekabet edelim, münakaşa edelim, agresif olalım, daha bireysel olalım falan diyebilirler. Bu durumda nasıl bir etki çıkabilir? Yani mesela kavgadan keyif almak gibi bir etki çıkabilir. Yani bunu hepiniz yaparsınız demiyorum ama bu aralar böyle Kavga etmek bir şekilde çekici gelebilir size mesela. Mesela bu ilişkileri biraz baharatlı hale de getirebilir. Yani biraz ilişkideki tutku düzeyini de arttırabilir. Hani derler ya böyle işte en güzel aşklar kavgayla başlar falan filan. Yani çok da itici bir enerji değil. Tehlikeli pamuk ipliğinde ama yüksek çekim gücü de yaratan bir enerji. Sonuçta Mars'la Venüs karşı karşıya geliyor. Zıtlar her zaman birbirlerini çekerler. Ya da böyle uyumu zorla yakalamaya çalışmak. Uyum Venüs, Mars onu zorla yakalamaya çalışmak. Yani bir zorla barış yapmak gibi. Bu böyle olacak falan gibi bir etki de yapabilir. Güç kullanarak dengeyi sağlamak. Yani dengeyi sağlamak biliyorsunuz biraz doğal yollarla olması lazım ama Mars karşıtında biraz zorla bunu benim dediğim olacak falan gibi bir durum olabilir. Veya Venüs keyif aldığınız şeylerdir. Mars onu biraz daha tutkulu bir şekilde yapmanızı isteyebilir. Yani keyif aldığınız şeyleri böyle fazlasıyla yapmanızı talep edebilir. Ne bileyim içki içmek, işte eğlenmek falan ya da keyif aldığınız her neyse onu böyle fazlasıyla yapmak. O konuda da biraz negatif etki yaratabilir. Yani sevgi nefret ilişkisi. Yani nefret ettiğiniz kişilerde de çekilebilirsiniz mesela. İçten içe kızdığınız birisi size çekici geliyor olabilir. Veya ikili ilişkilerde benim dediğim olacak, diğer tarafın benim dediğim olacak demesi gibi bir durum. Yani uyum için savaşmak mesela olabilir. Mars savaş, Venüs denge ya da diplomasi kullanarak savaşmak. Belki Suriye'deki olayları falan da bağlayabiliriz. Eski sevgilinin geri dönmesi olabilir. Eğer Kova yükseleniseniz özellikle Mars 7. evde geri gidiyor. Tam Venüs'le zıtlık yapıyor. İhtimal tabii ki. Ama şöyle bir durum var. Mars retro. Yani retro olması o kuvvetli özelliklerini, yani Venüs'e olan baskınlığını azaltabilir. Yani bu durumda Venüs biraz daha kuvvetli olabilir. Onun için biraz daha denge, uyum, anlayış, huzur teması daha baskın olabilir. Yani bir de Aslan Burcu'nda bir Mars, yani egosu çok kuvvetli olmayabilir. Dolayısıyla Venüs'ün söylediklerine biraz daha alttan, yani bir ilişkiniz var farz edin. Aranızda iyi gitmeyen bir durum var. Bilmiyorum, biraz daha yani feminen enerjiler daha kuvvetli olabilir. Biraz daha o karşınızdaki anlaşmak istemeyen kişiyi biraz daha kendi tarafınıza çekebilirsiniz. Veya o bir şekilde size daha fazla gelme taraftarı olabilir. Kafasında olabilir. Mars Retrosu'ndan dolayı.
Tabii cinsel çekimi falan da arttıran bir enerjidir aslında yani. İki tane zıt kutup tam karşı karşıya geliyor. O fiziksel tutkular, cinsel tutkular da artabilir. Eğer ilişkiniz sağlıklıysa bu güzel bir zaman olabilir. Ama ilişki zaten sallantıdaysa o daha fazla huzursuzluk yaratabilir. Yani bir taraf çok diğer taraftan bir şey bekliyor olabilir. Mars tarafı farklı şeyler bekliyor olabilir. Mesela ne bileyim Mars tarafı biraz daha cinsel çekim bekliyorken Venüs tarafı biraz daha aşk bekliyor olabilir. Yani bu iyi bir ilişkiniz varsa dengeli güzel sonuçlar verir. Ama ilişki iyi değilse, dengesizse daha fazla gerginlik yaratır. Mesela aldatma falan durumlarına da sebep olabilir. O beklentiler karşılanmıyorsa. Ama çok çabuk sinirlenip bir anda da sönmenize sebep olan bir enerjidir. Yani bu Mars Venüs şeyleri bir anda patlarsınız, sinir patlaması, ondan sonra çabucak geçebilir. Yani bu aralar ilişkilerinizde yapacağınız tartışmaları çok da büyütmemenizi öneririm. Bir de yani böyle Mars Aslan'da olduğu için çok egosu yüksek tiplere çekilebilirsiniz. Ya da ne bileyim sizin için çok da hayırlı olmayan insanlara da çekebilirsiniz. Yani genel olarak Mars Venüs karşıtlıklarında. Yani Venüs'ün karşısında böyle iç serseri bir Mars var. Tabii o Aslan'da olduğu için böyle çok gösterişli ama içi boş da olabilir retro olduğu için. O tiplere de çekilebilirsiniz. Yani yanlış insanlara özetle. Bir de şöyle bir durum var. İlerleyen günlerde, onu da tam tarihini hatırlamıyorum bilgisayarım olmadığı için. Merkür zaten ileri gitmeye başlayacak. 15 Aralık'ta o. Benim tam doğum gününden önce bir gün önce olduğu için hatırlıyorum. Pazar günü ileri gitmeye başlayacak ve o dönemlerde de Kova'daki Venüs'e bir sekstil yapıyor olacak. Dolayısıyla yani bu şu anda bu gerginlik durumları veya Merkür ve Mars'ın retro olmasından dolayı benim başıma gelenler pazar itibariyle Venüs Merkür sekstiliyle çok daha olumlu bir duruma doğru evrilebilir. Çünkü Venüs Merkür sekstilleri uyumu arttırır. Yani Merkür iletişimdir, Venüs güzelliktir. Bir de Merkür ileri gitmeye başlayacak. Yani bu dönemde böyle bir ilişki konusunda bir gerginlik yaşıyorsanız Mars Venüs karşıtından dolayı o pazardan sonra bu muhtemelen çözülür. Çünkü da aşkınızı ya da sevginizi daha olumlu bir şekilde ifade edebilirsiniz. Ya da kibar bir şekilde Venüs Merkür anlayışlı bir şekilde. Ya da ne bileyim karşı taraftan bir iyilik falan bekliyorsanız, bir beklentiniz varsa o karşılanabilir veya bunu siz sorarak ondan alabilirsiniz.
Yani muhtemelen olumlu karşılanır böyle bir beklenti. Yani barışın sağlanacağı bir durum gibi gözüküyor. Sonra da zaten İkizler Burcu'nda bir dolunay olacak. Onun yöneticisi Merkür de ileri gitmeye başlıyor olacak ve Venüs'le sekstil yaptığı için yani bu dolunay zamanı da bir takım Merkür'le ilgili olan yaşamış olduğunuz sorunlar, artık Merkür haritanızın hangi evinin yöneticisi, mesela benim Başak yükselen olduğum için de Başak'ın yöneticisi, yani hem yıllık lordu hem yükselen yöneticim hem Yay burcunda geri gidiyor. <laughs> Yay burcuyum. Ayrıca da İkizler Burcu'nda da Mars'la Ay'ım var yani bu, ayrıca geri giden Mars da 12. evde Natal Retro Satürn'ümle kavuşmuş durumda. <laughs> Yani ben bu durumlar, yani böyle çok ciddi sıkıntılı bir durum yaşayacağımı zaten tahmin ediyordum ama gördüğünüz gibi yani tahmin etmenin de pek bir şeyi olmuyor. Çözümü. Yani dediğim gibi kendimi berbat hissediyorum. Biraz sizle bunu paylaşmak istedim. Sanırım söyleyeceklerim bu kadar. Görüşmek üzere.